Herkese merhaba arkadaşlar, ben Seda. Bugün de korku hikayeleriyle devam edeceğim. E, etkilenenlerimiz varsa lütfen ama lütfen izlemesin. Dönüp duruyor. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Seda. Kaçıncı çekişim bilmiyorum ama hani etkilenenleriniz varsa korku hikayelerinden lütfen ama lütfen izlemesin. Çünkü etkilenebilirsiniz. Çok korkunç değil, dediğim gibi çok korkunç şeyler çekmemeye çalışıyorum ama bazen hani böyle tüyleri diken diken yerler var. O yüzden izlememenizi tavsiye ederim etkileniyorsanız. Umarım videoyu beğenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Şimdilik bu kadar, başlayabiliriz. Sağlık sorunları nedeniyle bir süre kırsal kesimde yaşaması gereken John, bir arkadaşının tavsiyesi üzerine ikinci George döneminden kalma bakımsız fakat uygun bir evde kalmaya karar verir. Evi ilk kez görmeye gittiğinde evin bulunduğu köyde dolaşan John, evin perili olduğu ile ilgili söylentilere kulak asmaz ve evi kiralamaya karar verir. Kız kardeşi Patty sağır bir seyis, iki kadın hizmetçi, genç bir kız ve bir av köpeğiyle birlikte eve yerleşirler. Ancak ilk, ilk günden itibaren huzursuzluk baş gösterir. Şüphe ve korku bulaşıcı bir hastalık gibi yayılır. John'a da bulaşır. Hizmetlilerin evde kaç, hizmetlilerin evden kaçmasıyla birlikte John evden çıkmaları gerektiğini düşünmeye başlar. E, fakat kız kardeşinin telkinleriyle evde kalmaya ikna olur. Yalnız artık hizmetçi tutmaktan vazgeçip kendi işlerini kendileri görmeye ve ev arkadaşlarını çağırmaya karar verir. Ve Noel'e kadar birlikte, birlikte kalmalarını teklif eder. Tüm arkadaşlar geldikten sonra kalınacak odaların belirlenmesi için, için kura çekilir. John evi ara sıra ziyaret edilen evin eski sakinlerinden Efendi B'nin tavan arasındaki odasında kalmaya başlar. Eski ev sahibi Efendi B'ymiş ismi. Onun tavan arasındaki odasında kalmaya başlıyor. Eee... İlk günler yeni gelenlerin evin geceleri ses çıkardığını düşündükleri bölümleri tamir etmeye çalışmayla geçer. Hayalet ya da sıra dışı bir durumda karşılaşan olmaz. Ancak bir sabah John tıraş olurken aynada küçük bir oğlanı tıraş ettiğini fark eder. O gece bu bunu düşünerek yatağa girer ancak gece yarısı yeniden uyanır ve yanında Efendi B'nin iskeletini görür. Acaba Efendi B'nin küçük çocuk halini mi gördü orada? Olabilir mi? Olabilir, olmayabilir. Bu ne burada? Şunu çekeyim. Hı. Sıradakine geçiyorum arkadaşlar. Şunu da biraz düzelteyim. Evet, sıradaki.
Baba, annenin ninnisi diye baş koy, başlık koymuşlar arkadaşlar. Baba yeni kalkmış, yatağında tembellik yapıyordu. Anne ise mutfakta kahvaltı hazırlıyordu. An- alt kattaki gelen sesleri duyarak biraz daha dinlenmek için uyumaya devam eden baba bir müddet sonra aniden gözlerini açtı. Belli ki karısı kısa süre önce dünyaya gelen bebeklerine ninni söylüyordu. Monitöre baktığında bebeğin mışıl mışıl uyuduğunu, annenin de ninni söylemeye devam ettiğini gördü. Sıradakine geçiyorum. Bodrum kata girmek yasaktı. Bu her zaman böyle olmuştu. Ve çocuk annesinin koyduğu yasağı çiğnememek için direniyordu. Arkadaşlar, bir çocuğa yasak koyuyorsanız <laughs> yani o çocuk merak edip durur o şeyi. En iyisi birlikte yani in bir şey yap vesaire vesaire. Çünkü annenin sözünden hiçbir zaman çıkmazdı. Ama bir gün bodrumdan gelen seslere daha fazla karşı koyamadı ve aşağı inmeye karar verdi. Sonuçta annesi dışarıda çim biçmekle meşguldü ve o da bu sırada bodrumdaki küçük köpekle biraz oynayabilirdi. Hem belki de çok açtı köpek. Sonuçta günlerdir ağlar gibi havlıyordu. Yanına biraz da süt alarak bodrum kata inmeye başladı ve kilitli kapıyı açtı. Aşağısı çok karanlık ve köpeğin hiç sesi çıkmıyordu. İçeri doğru biraz daha ilerlediğinde gözleri karanlığa alışmış, etraftaki cisimleri seçmeye başlamıştı. Nefesini tutmuş, çevresine bakmaya devam ederken bir çift el onu arkadan sımsıkı tutup dışarı çıkardı. Ne olduğunu anlayamayan çocuk karşısında ona öfkeyle bakan annesini gördü. Çok kızgın olan ve ona ilk kez bağıran annesine bir daha oraya inmeyeceğine söz vererek odasına çıktı. Ve bir daha annesini sinirlendirmemek için ne duyduğu köpek seslerinden ne de bodrumdaki elleri ve ayakları olmayan çocuktan söz edebildi. Yani çocuk bunu görmüş, annesine söyleyememiş çünkü annesinin kızacağından korkmuş. Bu da çok olası bir durum. Herkesin başına gelen bir şey. Yani yanlış bir şey yaparsın, karşılığında hani ufaktan atlatırsın tehlikeyi ama söyleyemezsin. Çünkü oradan da bir azar gelecek, gelecektir muhtemelen. Aileden yani. Sonrakine geçiyorum arkadaşlar. Yeni bir iş görüşmesi için şehir dışına gidiyordum. Uzun süredir beş parasızdım ve bu işi alırsam hayatımı yeniden yoluna koyabilirdim. Saatlerce araba kullandıktan sonra geceyi geçirmek için yol kenarındaki bir motele girdim. Resepsiyondaki tuhaf kadına bir oda istediğimi söyledikten sonra anahtarlarımı alarak merdivenlere doğru yürüdüm. Tam o sırada bu kadın son bir şey daha beyefendi, otelde numarasız ve her zaman kilitli olan bir oda var. Oraya yaklaşmamanızı öneririm dedi. Çatlak kadının söylediklerini umursamayarak odaya çıktım ve yatağa uzandım. Ama birkaç saat sonra rahatsız edici bir su sesiyle uyandım. Yeniden uyumaya çalışsam da durmak bilmeyen ses buna engel oluyordu. Ee, o sesler mesela su damlamasında da olur. Hani işkence haline gelir mesela tak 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 Tak. Yani sinir eder adamı. Buna da o olmuş muhtemelen. Yeniden uyumaya çalışsam da durmak bilmeyen ses buna engel oluyordu. Ben de odanın kapısını açıp musluğu açık unutan kimse onu bulmak için koridora çıktım. Çok geçmeden su sesinin karşısındaki odadan geldiğini anladım. Ve kapıları çaldım. Her seferinde daha hızlı vursam da kapıyı açan kimse yoktu. Çünkü orası kilitli oda ve kimse yok. Kadın sana demişti bunu. Ee, kimse yoktu. Sonunda delikten bakmaya karar verdim. Ve gözümü kapının deliğine yaklaştırarak içeri görmeye çalıştım. Fakat gördüğüm tek şey kırmızıydı. Birileri kapı deliğine kırmızı bir örtü falan asmış olmalıydı. Sinirle aşağı inip resepsiyondaki kadına onun olanları anlattım. Ve kadın beni sessizce dinledikten sonra odanın hikayesini anlatmaya başladı. Yıllar önce bu odada bir kadın öldürüldü ve sadece kapıdan içeri gelen genç bir adama baktığı için kıskanç kocasının gözü döndü ve kadına odalarına çıkmaya teklif etti. O kadar güzel ve naif bir kadındı ki gülümseyerek kocasının dediğini yaptı ve merdivenlerden yukarı çıktı. Sabah olduğunda çift aşağı inmedi. Öğlen ya da akşam ya da öğle. Sonunda anahtarlarımla odaya girdiğimde banyodan dışarı taşan suyu gördüm. Banyonun kapısını açtığımda ise kadın bembeyaz tenli ve oyulmuş kırmızı gözleriyle karşılaştım. Huu. Sonrakine geçiyorum arkadaşlar. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Kanada'nın Quebec eyaletinde epey uzak bir kasabada yaşıyorduk. Evimize en yakın ev üç kilometre uzaklıkta oturan komşularımıza aitti. O zamanlar ben altı, kardeşlerim ise dört ve iki yaşlarındaydı. Soğuk bir kış gecesinde birbirimize sarılmış uyuyorduk. Sonra alt kattan gelen seslere uyandık. Yabancı bir adamın sesiydi ve anlayamadığımız bir dilde kendi kendine konuşuyor gibiydi. Babam sesimizi çıkarmamamızı söyleyerek tüfeğiyle aşağı indi. Ayak sesleri merdivenleri gıcırdattıkça nefesim biraz daha hızlanıyor. Aşağıdaki kişinin büyük ihtimalle hırsız olduğunu ve babama zarar vermemesi düşünüyordum ve babama zarar vermemesi için dua ediyordum. Babam yüzü bembeyaz olmuş bir şekilde geri döndü. Ne olduğunu sorduğumuzda sadece fare, fare, fare deyip fare. <laughs> Ne olduğunu sorduğumuzda sadece fare deyip geçiştirse de yalan söylediğini anlamıştım. Ertesi gün olduğunda annem ısrar, annemin ısrarlarına dayanamayarak olanları anlattı. Babam aşağıya indiğinde salonun ortasında deli gibi volta atan bir adam varmış. Bir yandan da hızlı hızlı adım atıyor, bir yanda bir yandan da kendi kendine konuşuyormuş. Babam iyi misin sorusunun karşısında adam aniden başını ona doğru çevirip gördüğü manzara karşısında ne yapacağını bilemeyen babam hemen geri dönüp ışıkları yakmış. Ama salona yeniden döndüğünde karşısında hiç kimse yokmuş. Saniyeler önce gördüğü yüzü olmayan adamın şokuyla da bize sadece fare diyerek anlatmış.
Olanları anlatmış. Annem bu hikayeyi anlattıktan kısa süre sonra komşularımızdan biri geldi ve birlikte sohbet etmeye başladılar. Ve duyduklarım karşısında daha çok korkmaya başladım. Çünkü gelen kadın anneme gece yaşanan kazadan haberimiz olmadığını sorduktan sonra kafasına saplanan ağaç dalı yüzünden feci şekilde öldüğünü anlattı. Kadın heyecanlı heyecanlı anlatmaya devam ederken bizim annemle düşündüğümüz tek şey dün gece evimize gelen o yüzsüz adamdı. Yani yüzüne ağaç saplandığı için yani muhtemelen babası da onu yüzsüz gördü. Ay. Korkmaz, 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 korkmaz. <laughs> Sıradakine geçiyorum arkadaşlar. yedi sekiz yaşlarındaydım ve annemle alışverişe girmiştik. O ihtiyacı olan şeyleri alırken ben de oyuncak reyonuna bakıyordum. Ki bu o zamanlar gayet normaldi. Tam bu sırada yanıma orta yaşlı bir adam geldi ve benimle konuşmaya başladı. Onun bir Onun da bir torunu olduğunu ve şu anda dışarıda top oynadığını söyleyerek elimi tuttu. Çıkış kapısına doğru yürüyorduk ki birden kuyrukta bekleyen annemi gördüm. Ve adamın elinden kurtularak onun yanına koştum. Geri dönüp baktığımda adam or- orada değildi ve ben annemden azar yememek için bu hikayeyi hiç anlatmadım. <laughs> Hiç anlatmadım. Ama her zaman onunla gitseydim başıma neler gelirdi diye düşündüm ve o adamın elinden tutan çocuklar var mıdır diye hep üzüldüm. İnşallah yoktur. Sıradakine geçiyorum arkadaşlar. Aile maddi sıkıntılarından dolayı kırsal alanda yeni bir eve taşınmıştı. on üç ve bir yaşlarında iki çocuğu olan anne baba eski evi ellerinden geldiğince tamir etmeye çalıştılar. Ancak uğuldayan camlara ve gıcırdayan tahtalara yapabilecek daha fazla bir şey yoktu. Yeni düzenlerine alışmaya çalışan aile halinden tek memnun olan kişi ise küçük John'du. Normalde tek başına duramayan, sürekli oyun isteyen bebek düşe kalka evin içinde geziniyor, kendi kendine gülümsüyor ve genellikle eğleniyor gibi görünüyordu. Bir gece hepsi uyurken anne bebek telsizinden sesler geldiğini fark etti. John'un kıkırdamasının haricinde fısıltı şeklinde sesler vardı. İlk önce bebeğin yanına eşinin olduğunu düşünse de onun yanına uyudun, onun yanında uyuduğunu görünce içine bir korku kapladı. Yataktan kalkarak yavaşça bebeğin odasına doğru ilerledi ve odadaki manzara karşısında adeta buz kesildi. Çünkü bebeğin beşiğinin etrafında uzun boylu, ince yapılı bir kişi duruyordu. Işığı açtığında ise hepsi yok olmuştu. Çok korkunç. Ya bu gölge ne ya? <laughs> Neyse, devam ediyorum arkadaşlar.
Her çocuk gibi o dolabın içinde saklanan yere devam değil, sıradakine geçiyorum arkadaşlar. O, o kadardı. Her çocuk gibi o da dolabın içinde saklanan yaratıklardan, yatağın altında can, yatağın altındaki canavarlardan korkuyordu. Bu nedenle de kapısını hiç kapatmaz, her gece uykuya dalana kadar annesi ya da babasının anlattığı masalları dinlerdi. Yine bir gün babasının uykusunda uykusunun geldiğini söyledi ve beraber çocuğun odasına gittiler. Çocuk pijamalarını giyerken babası bu sırada çalan telefona koştu. Ama ahizeden sadece gıcırtı geliyordu. Odadan sanırsam. Hatlarda bir sorun olduğunu düşünerek, yani telefondanmış, yani gıcırtı sesleri geliyormuş. Hatlarda bir sorun olduğunu düşünerek oğlunun yanına geri döndü. Baba onu yatağına çoktan girmiş olduğunu ve her gece yaptığı gibi hadi bakalım yatağının altında canavar yok mu, var mı, var mı yok mu kontrol edelim dedi. Ama aşağıya eğilince orada öylece dona kaldı. Çünkü yatağın altında elindeki pijamayla sıkı sıkı sarılmış oğlu vardı. Ve korku içinde fısıldayarak baba yatağımın üstünde biri var diyordu. Diken diken oldu. Diken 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 diken. <laughs> Korku yok. <laughs> Devam ediyorum arkadaşlar. Kardeşim devam değil, sıradaki, hep devam diyorum. Sıradaki, sıradakine geçiyorum arkadaşlar. Sıradaki next next. Kardeşim ve ben küçükken ailemizle sevimli bir çiftlik eve taşınmıştık. Babam işi, babamın işi gereği yedi sekiz ay boyunca orada kalacaktık. Ama bu bizim için hiç sorun değildi. Çünkü hem ben hem de kardeşim o evde oyun oynamayı çok seviyorduk. Dışarıdan yemyeşil kocaman bir alan vardı. Ayrıca evde bir sürü eski eşyayla zaman geçirecek onlarca ıvır zıvırla doluydu. Tüm bunların yanı, yanı sıra, tüm bunların yanı sıra evin en sevdiğimiz tarafı oradaki kibar hayaletti. Kardeşimle ben kibar, kibarlığı ve şefkati nedeniyle ona anne ismini vermiştik. Hayalete anne ismini vermişler. Küçükler çünkü farkında değiller. Anne bizi fazlasıyla düşünüyor olmalıydı. Çünkü sabah uyandığımızda komodinlerimizin üzerinde hep birer bardak süt oluyordu. Ayrıca biz oyun oynarken ya da televizyon izlerken salondaki eski sandalyeye oturup bizi seyrediyor. Hatta bazen sandalyeyi ortasına, odanın ortasına kadar getiriyordu. Anne her zaman anımızda, anımızda yanımızda oluyor, bizi koruyup kolluyor ya da biz öyle sanıyorduk. Aradan yıllar geçtikten sonra eski bir gazetede tesadüfen bizim kaldığımız çiftlik evinin fotoğrafını gördüm ve haberi okumaya başladım. Anne dediğimiz kadının fotoğrafının altında yazanlar onun dul bir kadın olduğunu, iki çocuğunu sütün içine zehir koyarak öldürdüğünü ve sonrasında da salonun ortasında kendini asarak intihar ettiğini gösteriyordu. Ve fotoğrafa bakılırsa kadının kendi öldürmek için üstüne çıktığı sandalye biz oyun oynarken onun oturup bizi izlediği sandalyeydi. Bu da çok korkunç. Devam ediyorum arkadaşlar.
Devam değil, bak tekrardan yaptım. Sıradakine geçiyorum. bin sekiz yüz seksenli yıllar Güney Mısır'da Amenra'nın mumyasını bulan, bu arada mum, şey, Mısır şeyleri benim çok dikkatimi çekiyor, mitoloji falan filan. Baştan alıyorum. bin sekiz yüz seksenli yıllarda Güney Mısır'da Amenra'nın mumyasını bulan dört İngiliz genç, genci yüzünden başlamış felaketler zinciri. Önce geç, gençlerden bir tanesi tuhaf bir biçimde ortadan kaybolmuş. Sonrasında bir diğeri hizmetkarı tarafından vurularak öldürülmüştü. Ve cinayetin ardından hizmetkar bunu istemeyerek yaptığını itiraf etmiş. Geriye kalan iki İngiliz genç mumyayı alıp İngiltere, İngiltere'ye dönmüşlerdi. Bir tanesi parasını yatırdığı bankanın battığını öğrenirken diğeri de ölümcül bir hastalığa yakalanarak bütün servetini sokaklara harcamıştı. Bir iş adamının eline geçen lanetli prensesin mumyası British Museum, Museum'da, yani müzede hediye edilmiş ama garip olaylar ediyormuş, devam ediyormuş. Müzede çalışan bekçiler tabuttan ağlama sesleri duyduklarını söylüyor, ona yaklaşmaktan korkuyorlarmış. Tabut, e, tabuttan ağlama sesleri duyduklarını söylüyor, ona yaklaşmaktan korkuyorlarmış. Aradan çok fazla zaman geçmeden bekçilerden biri müzede ölü bulunmuş. Bu, sıra, bu sırada mumyanın fotoğrafını çeken bir gazeteci de kendini vurarak öldürmüş. Aradan yıllar geçtikten sonra Amerikalı bir arkeolog tarafından satın alınan mumya bin dokuz yüz on iki yılında Titanic'te, Titanic'e yüklenmiş. Titanic'e yüklenmiş ve hepimizin bildiği gibi batmaz denilen Titanic bir buzdağına çarparak yüzlerce insanın mezarı olmuş. Amen Ra'nın lanetiyle ilgili son olay da bu olmuş. Vay. Ben bunu bilmiyordum. Bunu bir araştırayım. Yani doğruluk payı nedir ona bir bakmam lazım. Ben hikaye olarak okuyorum. Yani gerçek hikaye olarak okuyorum. Ama yine de araştırmak lazım. Yani Titanic batmış. Yani buna da bağlayanlar var. Amen Ra'nın şeyine, lanetine de bağlayanlar varmış. Sıradakine geçiyorum arkadaşlar. İki arkadaş birlikte kamp yapmak için yola çıkarlar. Fakat karanlık çökmeden kısa süre önce arabaları bozulur. Yardım aramak için dışarı çıksalar da orman yolunda kimse geçmez. Bir müddet yürüyen gençler ağaçların arkasında bir ev, ev olduğunu görür ve evin kapısını çalarlar. Ama etrafta ne bir ses ne de bir hayat belirtisi vardır. Arka kapıdan eve giren arkadaşlar telefon bulmak ümidiyle etrafa baksalar da çabaları boşunadır. Zaten karanlıkta pek de bir şey göremezler. Sonunda iyice yorulur ve orada uyumaya karar verirler. Bir battaniyenin altına girip birlikte yatan gençler duvarlarda asılı tuhaf tablolardan dolayı uzun süre uyuyamazlar. Çünkü hepsi garip bir şekilde onlara bakıyor gibidir. Ayrıca görünüşleri de epey korkunçtur. Tablolara baka baka korkuyla uyuyakalan gençler ertesi gün yüzlerine vuran güneş ışığıyla, ışığıyla uyanırlar.
Ee, ve, kalk, ve yataktan kalktıktan kısa süre sonra etrafa dehşetle bakarlar. Çünkü duvarlarda gece onları rahatsız eden tablolar aslında tablo değil birkaç küçük camdır. Bu kadardı arkadaşlar. Bunu da bir siteden aldım. Beğendim. Yine çok korkunç değiller. Çünkü çok korkunç bir şeyler hani okumak istemiyorum. Çok etkilenen olursa, izleyen olursa ki var mı bilmiyorum. Gerçi orada görünüyor yani. Çok az kişi var ama inşallah devamı gelir arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz videoyu. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.